Dereboğazı yolunu kullanacaklar dikkat! Yol kenar bakım çalışmaları yapılıyor. Burdur Orman İşletme Müdürlüğü, Ağlasun Orman İşletme Şefliği, Isparta-Antalya Karayolu'nun tüneller arası Çeşmeçayı mevki sınırları içinde toplam on yedi kilometrelik bir alanda yol kenarı bakım çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında ağaç kesimi ve nakliyatı gerçekleştiriliyor. Orman yangınlarıyla mücadelede kritik bir role sahip olan bu temizlik çalışmaları, yangın riskini minimize etmek ve ormanlık alanları korumayı hedefliyor. Konuyla ilgili yapılan açıklamada, Isparta-Antalya Karayolu'nun Ağlasun sınırları içerisinde yüz otuz beşinci şube sınırları boyunca on yedi kilometrelik alanda ağaç kesimi ve nakliyat yapılacağı ifade edildi. Sürücülerin dikkatli, duyarlı, yavaş ve kontrollü seyretmeleri istenirken, yol kenarlarına uyarı levhaları konulduğu da vatandaşlara duyuruldu. Güvenlik ve ulaşımın aksamaması için sürücülerin dikkatli olması, trafik akışını sabote edecek davranışlardan kaçınması gerektiği vurgulanıyor. Bölgedeki yetkililer, çalışmaların planlandığı şekilde sürmesi durumunda ormanların korunmasına ve yangın riskinin azaltılmasına katkı sağlanacağını söyledi.